Merhaba sevgili Boğa, nasılsın? iki bin yirmi beş yılın kutlu olsun. Ee, aşk açılımına hoş geldin. Bugün sadece aşk hayatınıza bakacağız sevgili boğalar. Bakalım bu sene neler yaşıyor olabilirsiniz. Ee, genel bir açılımdır tabii ki, kolektif bir açılımdır. Kiminize uyacaktır, kiminize uymayacaktır. Ee, bekarlar ve evliler, sevgilisi olanlar için okuyacağım. Hepiniz için geçerli olacaktır bu. Evet, sevgili Boğa, bakalım iki bin yirmi beşte neler yaşıyor olabilirsin? Thank you Spirit, thank you Aphrodite, thank you Universe. Please show me Taurus love life during twenty twenty-five. Please show me Taurus's love life during twenty twenty-five. Thank you. Hmm. Hızlı hızlı haberler, hızlı hızlı me- mesajlar, iletişimler olabilir. Ya sizden ya da başkalarından size. Evet. Three, four, five, six, seven of Pentacles. Please show me for Taurus during twenty twenty-five, their love life. Please show me. Ee, yeterince emek verdim mi? Bunu düşünecek olacaksınız. Yeterince emek verdim mi? Elimden geleni yaptım mı bu insan için? Değiyor mu bu insan bu emeklerime, bu çabalarıma? Evet, sanki bir emeğinizi, yaptıklarınızı gözden geçiriyorsunuz. Oops, too much. Eight of Cups. The Hierophant. Ya, King of Cups tersine. Evet. Oh God. The Tower. Keşke çıkmasaydı. <laughs> Ee, evet, emeklerinizi bir gözden geçiriyorsunuz. Ben çok mu emek verdim bu insana, bu aşkıma, bu e, aşk yaşamak istediğim insana çok fazla mı yükleniyorum veya çok fazla mı istiyorum? Ee, uh-huh. The Lovers. Peki. Altında da The World. Güzel. Ya. Ee, sanki bir vazgeçiş var. Pardon. Bir vazgeçiş var yıl ortalarına doğru. Ee, aslında bu yılın, yılın ilk kısmıdır. Bu da ikinci kısmıdır. İlk altı ayı, ayı, bu da ikinci altı ayı. Ee, evet, bir tartma, bir hesaplaşma, bir e, Ee, bir gözden geçirme süreci var. Bir beklenti var aslında. Bir şeyler bekliyorsunuz. Bir karşılık almayı bekliyorsunuz. Bir sonuç almayı bekliyorsunuz. Ee, fakat bunu göremeyeceksiniz sanki veya istediğiniz biçimde gelmeyecektir. Çünkü sizi e, arkanızı dönüp de küsüp gittiğinizi görüyorum. Sanki bir, biraz böyle uzaklaşacaksınız aşk hayatınızda. Bu olaylardan, bu artık neyse hayatınızda yaşadığınız bu yıl biraz uzaklaşma kararı alacaksınız. Üzgün üzgün tabii ki. Gördüğünüz gibi sırtını dönmüş ve gidiyor. Küsgün <laughs> küsgün ama daha iyisine doğru gideceksiniz. Yani neyse bu aldığınız karar, bu uzak sizi uzaklaştıran şey sizi daha böyle ciddi konulara yönlendirecektir. The Hierophant, evlilik kartı, resmiyet kartı. Sanki sizi daha böyle bir resmi işlere, resmi evliliklere, resmi beraberliklere yönlendirecektir. Sanki çok uğraşmışsınız. Şu anki hayatınızdaki veya bir önceki e, aşk hayatınızdaki olan kişiyle çok uğraşmışsınız, emek vermişsiniz ama bir sonuç alamadığınız için arkanızı dönüp gidiyorsunuz, bir vazgeçiyorsunuz bu insandan, bu ilişkiden, bu beraberlikten. E, daha ciddi, daha güzel, daha sağlam ilişkilere doğru adım atmak istiyorsunuz ve atıyorsunuz o adımı. Evet, öyle bir beklentiniz var. Hani ben okey arkamı döndüm, gittim, vazgeçtim. Daha ciddi, daha sağlam bir şeyler istiyorum hayatımdaki. Bu tarz şeyler de çıkacaktır karşınıza. Yılın ilk altı ayında büyük ihtimal. Şimdi yılın ikinci yarısında e, bir su burcundan bir teklif bekliyor olabilirsiniz veya bu insandan bir karşılık göremiyor olabilirsiniz. Çok istiyorsunuz bu insandan bir karşılık görmeyi ama göremediğiniz için e, sanki dünyanız yıkılıyor sevgili boğa. E, su burçlarımız yengeç, balık, akrep. Bir karşılık göremiyorsunuz bu insandan. Gördüğünüz gibi tersine geldi King of Cups. E, bu taze bir aşkmış sanki, yeni bir şeymiş, e, kısa vadeli, e, ya kısa vadeli değil de hani e, kısa sürede hoşlandığınız, sevdiğiniz bir insanmış. Ee, çok çabuk bir, belki de çok hızlı bir sonuç istemişsiniz ama e, gelmiyor bu bir türlü. Olmuyor. Hayır, bu insan sizden hoşlanmıyor sevgili boğa maalesef. O e, sevgisini başka insanlara göstermeyi tercih ediyor. E, sizin denginiz de değil sanki. Öyle hissettim yani. Denginiz değil bu insan. Siz daha iyi bilirsiniz neden olduğunu.
Ee, evet, sanki e, bu teklif veya bu gerçeği anladıktan sonra böyle bir dünyanız yıkılıyor sizin. Artık her şeyi yakıp yıkıyorsunuz, vazgeçiyorsunuz. Böyle aşktan nefret ediyorum, istemiyorum. E, aşkta neymiş falan filan. Yani böyle bir patlama yaşıyorsunuz içinizde. Ee, evet ama e, sanki gerekli bir patlama olacak. Çünkü sene sonuna doğru e, karşılık görebileceğiniz ve denginiz olan birisiyle karşılaşıyor olabilirsiniz. Eğer evliyseniz sevgili boğa, e, bir boşanma söz konusu olabilir. Evet. Boşanma veya evde bir takım sıkıntılar, aile içerisinde sevgilinizle, eşinizle, eğer birlikte yaşıyorsanız bir takım sıkıntılar, patlamalar, bir takım e, anlaşmazlıklar, aşkınızı gözden geçireceksiniz. Ama birbirinizi sevmekten de vazgeçmiyorsunuz sevgili boğa. Sanki böyle, yani şöyle bir çift profili var <laughs> gözümün önünde. Ee, sürekli didişen, sürekli kavga eden, sürekli birbirine laf sokan, yani böyle yıldızı bir türlü, yıldızları bir türlü barışmayan bir çift var karşımda. Evde sürekli bombalar, savaşlar patlayan ama bir türlü ayrılmayan ikili. Evet, siz gibi kendinizi daha iyi bilirsiniz. Ee, sakın korkmayın. Eğer bu tarz şeyler yaşay- yaşayacak olan boğalardansanız bu sene e, korkmayın. Evliliğiniz, ilişkiniz bitmeyecektir. E, fakat bazılarınız için de bir boşanma söz konusu olabilir. Evet. Kiminiz de evleniyor sevgili boğalar bu sene. Eğer bir e, nişanlık süreci geçirdiyseniz bu kesinlikle bir evlilikle sonuçlanacaktır. Evet. E, şimdi genel havanız The World bu sene. E, dışarıya bir merak, dışarıya e, gezmeye, tozmaya, güzel restoranlarda yemek yemeye, güzel yerleri gezmeyi, görmeyi, e, sürekli seyahatler yapmak, e, işte bir boş vakit bul, bulduğunuzda hemen kendinizi dışarıya atmak. Bu tarz şeyler yaşayabilirsiniz bu sene. Bekar olun olmayın fark etmez. E, böyle bir yıl, böyle bir e, yıl geçirmek istersiniz. Ki geçireceksiniz de. Bunun beraberinde e, çok sohbetler, muh, e, muhabbetler edebilirsiniz. Çok e, kontaklarınız olabilir. Çok fazla arkadaşlarınız olabilir. Yeni tanı tanıyacağınız insanlar, değişik kültürden, değişik ülkelerden, değişik e, ortamlardan birçok e, kontaklarınız, arkadaşlarınız olabilir. E, kiminiz için de birçok <laughs> sevgili görüyorum <laughs> nedense.
Yani böyle bir flörtözlük var üzerinizde. Böyle flört dönemi <laughs> sanki sizin için. Ee, özellikle bekarlar için. Çok fazla canınızı sıktığını görmüyorum. Sanki bu baştaki olay sizi güçlendirmiş gibi. Evet, sene boyunca güçlü <laughs> olacaksınız. Çok fazla bir şeyi kafaya takmayacaksınız sanki. E, hayat beni nereye götürürse ben oraya gideceğim diyorsunuz. E, sevgili boğa. <laughs> Evet. E, şunu da deneyeyim, bunu da deneyeyim, onu da deneyeyim. Yani <laughs> sürekli bir deneme, bir e, tatma demek geldi içimden. <laughs> Herkesi bir tatıyorsunuz. <laughs> Eee, evet, herkese bir şans, herkese bir mendil dağıtıyorsunuz yani. E, bu da güzel bir şey ama e, sadece şuna dikkat edin sevgili boğalar. Lütfen kimsenin kalbini kırmamaya çalışın e, bu süreçte. Tamam mı? Biraz ondan, biraz ondan yaparken e, sizi gerçekten seven ve size gerçekten değer veren insanların kalbini kırmamaya, onların gözünde çok fazla küçük düşmemeye dikkat edin lütfen. Okay? Evet. Ve tabii ki şimdi bu kadar çok seçenek olunca da, bu kadar çok fırsat da olunca ki bu fırsat, fırsatları siz kendiniz yaratıyorsunuz bu arada. <laughs> Sevgili boğalar, kendinizi dışarıya atarak. Ee, sonunda e, hangisi diyorsunuz <laughs> kendi kendinize. Okey, ben şunu denedim, onu denedim, onunla görüştüm, bununla görüştüm, şununla arkadaşım, bununla arkadaşım. Ben şimdi hangisini istiyorum ya? Hangisi kafama göre benim? <laughs> Evet. E, ya. Dikkat edin lütfen. Kendinize göre en iyi olanı seçin ama yanı sıra kimseyi de e, boş yere umutlandırmayı, kimseyi de boş yere kırmamaya dikkat edin. Okey? Evet, bu kadardı sevgili boğalar. Umarım e, her şey gönlünüzce olsun. E, yeni yılınız kutlu olsun bu arada. E, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.